Evet arkadaşlar, Oyun Köprüsü'nün yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine GTA San Andreas çekeceğiz. Bu videodan önce yemin edebilirim size FIFA çektim, Minecraft çektim. Hepsinin videosunda lanet olası sorunlarla karşılaştım. Ben de dedim ki klasiğe geri dönelim. Minecraft çektim. Güzel oldu aslında. Ama dedim ki yükleyeyim. Seste bir problem oldu. FIFA çektim. Korsan nedeniyle oyun bukta kaldı, orada gitti. Ben de dedim klasiğe geri dönmek lazım. GTA San Andreas çekelim. Oynuyoruz işte şimdi. <laughs>
Write it down in a second. I ain't gonna mess with you, fat sucker. Let me play first.
What's up? What's up, man?
Who you think, huh? Me?
Hadi hemşolar bir mevzu yapalım.
Ain't no them boy motherfuckers.
So, what kind of guns we working with now?
One times came through, raided the spot. We ain't got shit.
<laughs>
Throw shoes at 'em? Say, what happened to Emmett?
Emmett? <laughs> Shit, gangsters these days got Macs, AKs, and all kind of stuff. Emmett, on the other hand, ain't got shit.
Well, until we get that plug, we gotta deal with a cat that always been there for us.
Emmett's a real boulevard bandit. We ain't too close these days, but nonetheless, I take you to see him. Get ourselves strapped up. Come on, man.
Hadi ayı. Hepinizi seviyorum lan, hemşosunuz da. O Rider'a hiç gözüm ısınmıyor. Ama görev icabı.
What happened to the family?
Ya şu radyoyu kapat. Aa, kullanıcı müzik açalım.
Temple, Temple Grove, Bad Blood
Bu ne ya?
You read the book.
Oha.
Yeah, you know you gotta do it for real.
I admire you, Carl. You're a leader, a visionary. Remember me. Get your chop.
Tamam reis.
Real smoke, you full of shit.
Bizimki de var ya. Oh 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 oh. Oh. Polis peşime takılmadı, fark ettiniz mi? Gerçekten polis peşime takılmadı. Oğlum bize ananın tövbe estağfurullah.
What you kids want?
Hey, hey, Pops, hey, what's happening?
Aren't you Devlin Johnson's boy?
That's right.
Right. Say,
Brian diyor lan.
No, Emmett, the other one, Carl.
Sorry about that.
Beyler ses bana çok yüksek geliyor. Bilmiyorum size de öyle mi geliyor. Rahatsız oldum zaten de. Geçtim, yanlışlıkla geçtim ya. Bismillah. Tam bir oyunun sesini biraz kısıksa açalım, açıksa kısalım. Radyo çok şey, nefret büyük ses. Tamam. Ha, silah tamam. Tek mermide götürmem lazım.
So proud of you, boy.
Sus lan. Ah. Ça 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 ça.
Shit, I'm the best there ever was.
Rekor mu? Bekle lan sen.
Yeah, that's real Grove Street.
Bak oğlum böyle konuşma, döverim ha. 5 oldu. Of.
Your ass?
Ananın.
You want some too? Ice cold, baby. I knew I was the chosen one.
Kafayı yedi lan.
Check out Special Agent Big Smoke.
Hadi. Mermi bol ya, sıkıyorum öyle.
Ah, you're making me so proud.
Aferin reis. Oh, arabanın benzin deposunu vurmayı deneyelim. Ya üf, araba da güzelmiş. Yok lan güzel değil. Ben ne diyorum ya? Bugün kafayı yedim. O kadar oyun çektim, konuştum. Çok güzel espriler yaptım. Çok soğuk.
You're a killer, baby. Ice cold. But remember something. Real strength comes from within, my brother.
Bu da yine başladı Çinliler gibi.
Yeah, I guess Liberty didn't soften you none, huh? Hey, look, let's think.
Bana bak, hadi ayrılalım. Öyle olsun, sonra görüşürüz Emmett. Tamam, arkanızdayım çocuklar.
Remember this. You didn't get them from me. And remember this. Emmett is the place for guns. I've always got high-quality merchandise, and I've been
Tamam sus lan.
for over 30 years.
Sus, vuracağım az.
Crazy old fool. Hey, look, you drive, man.
I seen newer cannons in this strap in the museum. Where we going?
Man, I'm real tight about the choices all men face, brother. Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all.
At least you still talking shit. You ain't changed a bit.
Who, me? No, never.
Bak oğlum indirme beni. Silahımı da aldım. Bir dakika Smoke, sen takıl orada.
Talk to me.
Ah, al. Arabaya geçiriyorum çaktırmadan. Bu alınıyor mu? Yok.
That's very kind.
Neyse. İkinci göreve de gideriz. Aa, ananın. Oğlum bak inmeyin araba. Aa, ballasmış lan. Smoke'un evinin önünde. Hayırdır lan size ballaslar.
Thanks, CJ. I see you around.
Let it smoke.
Tamam. Balla geliyor. Vallahi balla geliyor.
I thought you was representing.
What?
Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again.
Already told you I am.
Well, I ain't seen you in your colors yet. You gotta fly the flag, man. Ain't nobody gonna respect you if you ain't represent your hood.
All right, my bad.
Tamam.
Just ain't got a rank.
Tamam giderim şimdi ya Binko'ya.
Are you thinking I need the insurance money?
Hoşuma gitti. Hoşuma gitti. Radyoyu kapat. Radyodan hiç hoşlanmam. Hoşuma gitti seni. O ananın. O bebeğim. Evet işte böyle. Bu benim stilim bebeğim. Ananın. Zil çalıyor lan, durun 2 dakika. Kaldığımız yerden geri döndük. Devam ediyor. Tamam. Yeni giysiler denemek için. Tamam. Sana kayıt evindeki gardırobunda bırakılacak. Oğlum şu radyoyu kapatın yoksa ben soyarım bu dükkanı he. Torso, ana giysiler. Ana giysi. Siyah boxer. Zeytin yeşili pantolon. Tamam bu olsun ama çok pahalı değil değil mi? Kaç para? Çık önümden. 55 tamam olabilir. Tamam. 48'e de bir şey alalım, 1000 lira tam kalsın yani. Üstümüze de şey alacağız değil mi? Green hoodie. Yeşil oluyor galiba bu. Aha tamam. Yeşil gezelim. Lan yine kapı çalıyor. Durun 2 dakika. Üf lan yeter. Neyse bunu da alalım. Alıyorduk tam zaten. Vallahi yeter ya. Bıktım ya. Kapı çalıp duruyor. Ayakkabılar. Sandal değil. Green. Full yeşil olduk ya şaka maka. Ne kadar bu? Bari 9 liram kalsın ya. Yol param yok lan. Chain, dog tag. Bu ne? Yok yakışmadı. Çıkar. Çıkar. Tamam başka da bir bok almıyorum zaten ya. Sıçayım böyle oyunun ağzına ya. Yeni giysi diyor bir de ya. Hat. O dur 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 dur. Green Rag Front. Bakayım bu. İş, bu ne ya? Küfür mü edeyim illa? Dalga mı geçiyorsun Carl? Carl. Beni duyuyor musun? Red, blue, green, red, back. Bak bu da güzel bir şey çıkmazsa. O bu aslında olabilir gibi yani. Gibi olabilitesi olabilen yani. Yani neyse tamam bu bakalım bunu. Bak, kadın da konuşuyor. Plastik sör mör. Bir tane daha hes bakacağım ama almayacağım bir gün. Green Rag Front. Ha bu az önce baktığımız. Watch cap. Bu ne oğlum? Dalga mı geçiyorsunuz? Bizim köydeki hacılar giyiyor lan bunu.
Şu Hades gözlüktü değil mi? Yo, oha. Green Reg. Uf tamam bebeğim, tam olduk işte. Şimdi Grove Street çocuğuyuz. Ha 870'e düştü. 300 dolar gitti lan. Neyse ya, yine video kesildi ama hemen başlattım. Bu sefer uyanıkça davrandım. Hemen videoyu tekrar başlattım. İşte böyle olmanız lazım beyler. Aha, tamam, tamam. Saygınlık arttı arttı diyor. Allah çarpsın, bir halt olduğu yok, bir bak olduğu yok valla. Bak yine diyor saygınlık arttı. Bak saygınlık olduğu yerde duruyor. Smoke'a mı gidelim, Big Smoke'a mı gidelim? Smoke muydu? Yok. Sweet, sweet, sweet. Şeklim çok fena. Her yerim yeşil valla. Tamam. Drive by.
I could drive as well as CJ, man. I'm telling you. Yeah. Hey, homie, what's up?
Hey, what you saying about me, fool?
What's up, man? I'm saying that the East Coast made you drive like an idiot, fool. Man, you always crashing cars and shit. And for some reason now you back. All it is is CJ drive here, CJ drive there. Bullshit.
Man, won't you just take it easy?
Ha.
Respect, man. But you can't drive for shit.
Thanks, man. Nah. Say what you really mean.
You such a good government, homie. You gotta ride shotgun. Show CJ what's cracking.
Tamam lan.
You right. Cheers, CJ. You can drive, homie. He's tripping.
Tamam lan hadi. Bak döveceğim birinizi ama smoke nereden geldi lan? Hadi bin lan. Radyo kapat. Hemşolarımı. Hadi hemşolar.
Where we going, homie? Rolling Heights Ballas country. Do us a little drive-by, huh? You know something, matter of fact, you are chauffeur for this little gig. Come on.
Oğlum bak ben bu Ryder'ı bir gün döveceğim he.
Just don't drive like no fool.
Yani tamam sevmiyoruz dedik de yani bu kadar da olmaz, ayıp ediyorsun. Bak Ryder. Bak Ryder, ben yanlış yola mı girdim lan? Oğlum biri ateş ediyor ya, Allah çarpsın. Ya bu ne ya? Nasıl map bu ya? Los Santos'tu değil mi bu?
Yeah, Ballas turf. You dogs ready?
Yeah, for sure. I'm ready.
Carl, just concentrate on the driving, and we'll take care of the shooting. Listen to the man, fool. And try not to park us up a tree or something. Yeah, the car stopped. We dead meat.
Of tamam. Ben de karışmayın, tamam ben sürerim.
Stab out of here, CJ.
Abi araba felç ya. Burada Hesoyam yazardık. Onu da yazamıyorum oyunda.
We iced them, CJ. Let's hunt down some more. Speed it up a little, sick.
Paralar da çok. Ben 2 dakika gelip gidip geliyorum. Dur bir dakika. Şunları bir toplayayım.
Run out on me again.
Tamam dur. Çok para çıktı biliyor musun? Ben hayatımda böyle parayı bir arada görmedim. Pardon beyler. Tam önlerinden geçince güzel vuruyor. Bak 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 bak. Vur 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 vur. Buna vur bunu. Dur. Lan araba öldü. Hesoyam yazayım mı be? Ayıp olmaz değil mi? Ölüyorum yoksa. Ah helal be.
Let's go blast on some more baller fools.
Yapmayacağım diye. Of.
Speed it up a little, sick.
Ne kodumun.
Let's roll.
Siz vurun ben de vurayım yani. Kaçtı mı lan o? Nereye kaçıyorsun? Hemşolarını mı çağıracaksın? Hırbo.
What you waiting for, CJ? Find us some more ballers so we can cap.
Oğlum cam felç lan.
Smash on it, girl, smash.
Ezdim zaten bebeğim. Lan nereye? Ha tamam. Gördüm. Haydi bebeğim.
CJ, Babylon.
Come on maybe. Ananın. Nereden çıktı lan o?
Lights are on to us, Carl.
Ay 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 ay. Kalbim yanıyor. Abi oyun sesini çok mu açtık ya? Ses de kapat ya. Çok geliyor bana. Size geliyor mu bilmiyorum ama çok geliyor. Lan. Lan. Allah'ım. Böyle bir şey yok. Olamaz. Yok abi olamaz böyle bir şey ya. Yemin ederim tam getirdim. Tam boyuyordu. Araba patladı ya. Tamam hadi çık buradan, nefret ediyorum. Hadi çık hadi. Lan hadi çık.
Ama senin de yok masada.
Çıktı, tamam. Neyse. Ben kaydedeceğim galiba, kaydedebilirim buradan da. Neyse dur gidelim. Ve mouse göz burada. Ha tamam. Dur dur, araba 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 araba. Oha polis. Burası ballaların bölgesi değil mi lan? Ananın balla arabası. Konvoy mu yaptınız lan siz? Hırbolar. Vallahi döver bunlar beni. Aa silahlarım gitti. Silahlarım gitti. Silahlarım gitti. Yapmıyorum görev mörev ya. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı sakın unutmayın. Lanet olsun ya, bitti ya.